Evet, bugün uzak ormanlardayız ve güzel bir kar başladı.
Ben ha, hala göremiyorum.
İşte köknar ağaçlarının bugün köknar kanlıcasındayız. Şurada iki tane var.
Hmm.
Yine şuradan geçtiğinde ilerisinde şuradakilere bak. İşte yerler beyazlamaya başladı, kar yağışı. Şuradakileri görüyor musun?
Ama
iki, üç, üç, dört taneler bak bak bak. Sen bir kes peki bunları.
keselim bak.
Köknar kanlıcası bunlar.
Oo, bunların,
Tertemizler değil mi?
bunların rengi bile çiğdemsi.
Orada da mı var? Benim gördüğüm bir tane gördüm uzaktan, sonra dört tanemişti. Onlar da çıktı oradan. Gelir gelmez. Evet. Kar yağışı bastırdı. Şöyle son son eksi sekiz derece gösterecek hava. Kar yağışı öncesi. Ormanda son bir mantar görelim. Güzel mantar çıktı.
Arkadakileri de alalım.
Evet. Oradakileri aldın mıydı onları?
Yok, bunları almadım daha.
Orada iki tane görünüyor sanki. Nerede?
Ha, <laughs> göremiyoruz hala. Bunlarda var mıydı?
Etrafını güzelce aramak lazım. Şöyle birkaç yerde öbek de getirsek yetecek.
Aynen.
Ha, şöyle görüldüğü gibi
Yok, görünmüyor.
Köknar Ormanı. Bu kanlıcalar sadece çam ormanlarında ve köknar ormanlarında olur. Şu an Köknar Ormanı'ndayız. Şurada oh, oh, oh. En başta bir tane mantar gördüm. Yanında birkaç tane daha çok güzel. İşte. Yalnız bunlar çam kanlıcası gibi. Şöyle etrafına güzelce bakalım. Buradan iki tane aldık oradan. Bir de şurada var. Onu da alacağız.
Evet. Şöyle etrafına güzelce bakalım. Şu mantar bozulmuş büyük ihtimal, ona hiç bakmayalım. Şurada var bir şey. Evet, bunlar bunlar köknar. Köknar kanlıcaları daha parlak olur, daha temiz olur. Ve kökleri biraz daha uzun olur. Sapları biraz daha uzun olur. Çok da güzel sporlanma yapar. Şöyle bakıyoruz etrafına. Şurada bir parça varmıştı. Bozulmuş gitmiş. Bir tane şurada var. Bunu da aldık. Tamam. Bu, bu hatta bozulmaya başlamış. İşte ormanlık alanda kar yağışı. Kar baya baya bastırdı. İşte manzara. Bir tane şurada gördüm. Bak burada da var. Burada da var. Oh, ne varmıştı burada? O da bozulmuştur ama. Şu iyi gibi. Zaten bölünmüş mantar. Gitmişti. Evet. Şurada bir şey var, ona bakalım. Soğuk ve kar yağışı. Fena değil. Hiç ummadığım yerden iki üç tane mantar aldım. Fena değil. İşte. Başka da yok gibi.
Mantar yok zannettim ama bir tane daha varmış şurada. Şurada, şurada, şurada. Evet, güzel soğuk bir hava. Bakın ne kadar büyümüş. Buralarda ağaç kesimleri yapılıyor. Tabii mantar bırakmıyorlar bir taraftan. Ona rağmen bunlar burada unutulmuş. Çam kanlıcası. Güzel. Büyük ve sağlam. Şu çamın dibinden dört beş tane mantar aldık. Gayet güzel. Ormanda çalışanlar buralardan çok güzel mantar çıkarmış. Bakın kalıntıları şuralarda. Bazen böyle mantarı görürsünüz. Toplanmış bir kalıntıdır. Bu sizin moralinizi bozar. Bazen de bu bir işarettir. Şunu görmemiştim bakın. Bazen işaret olur. Onun yanından mantar veya mantarlı bulabilirsiniz. İşte köknar mantarı. Bakın ne kadar parlak, tertemiz, ince saplı. Daha parlak bir mantar. Şurada bir şey var ama bozulmuş mudur? Adamlar çok güzel mantar çıkartmışlar buralardan. Tabii onlar için bir avantaj tabii. Ormanda çalışmaları onlar için bir avantaj. Buraya biraz daha erken gelseydik çok güzel mantarlar çıkartabilirdik. Şurada bir mantar daha var. Ona bakalım. Tabii şunu da alalım. Buradan bir tane küçük bir şey var. Evet. Şurada işte mantarlar şurada. Bugün soğuk bir hava gerçekten. Fakat çok önemli değil. Evet. Buralardan görüldüğü gibi çok güzel mantar çıkarmışlar. Kökleri burada. Buraya gelmekte geç kaldık. Haydi be. Şunu ayağımla vurdum şuraya. Altında mantar varmıştı bakın. Çok da güzel mantar. Tertemiz, sapasağlam. Hiç tahmin etmedim mantar olabileceğini. Çok da güzel bir mantarmıştı.
Pek siz ummadım burada mantar olacağını ama o yüksek tabakanın altında mantar varmıştı. Yeterince de büyük. Etrafına da güzelce bakmak lazım. Tabi buralarda mantar aramasaylardı çok güzel mantarlar çıkartacaktık. Köknar mantarları bazen öbek öbek olurlar, böyle bol bol görmeye değer manzara olur. Ağaçların içinden çıkıp şu mantarları görüyorsunuz. Evet. İşte kar yavaş yavaş beyazlatmaya başladı ormanı. Ne kadar parlak ve temiz bir mantar. İşte köknar kanlıcası. Bakın bir de şunun altında var. Şunu da belirteyim. İnternette ilk mantar videolarını biz paylaştık. O zamanlar köyümüzün internet sitesinde yayınlayabilmek için en eski tarihli mantar videoları bize ait. Tabi sonrasında bu şeyler çoğalınca bizden çok daha takipçileri olan yerlerde mantar paylaşımları olmaya başladı. Bunun en eskisi biziz. Onu her türlü ispatlarım. Bu, o, o tarihli videolarımız var internette. Onu da belirtmiş olayım burada. İşte, işte bakın şurada bir şey var. Burada da var, burada da var. Bu mantarlar böyle öbek öbek çıkarlar. Şöyle görüldüğü gibi bakın. Şunlar, şunlar da güzel. Şöyle parlak parlak mantarlar bakın. Evet. Buradan birkaç tane mantar çıkarttık. Gayet güzel. Gayet güzel. Hiç yoktan iyidir. Buralarda mantar toplanmasaydı, daha erken gelebilseydik çok daha güzel mantarlar çıkartabilirdik. İşte mantarlarımız gene de güzel ya. Gene de güzel. Buluruz mu bulamaz mı o şekilde bir şeyimiz vardı ama yine de bulduk. Şu an etrafta başka da görünmüyor zaten. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Köknar ağaçları bunlar. Ormanın güzellikleri.
Şurada bir cırnık mantarı varmıştı bakın. Tam büyümemiş. Bu sene ilk kez görüyorum. Daha büyümesi lazım bunun. Tabii bu saatten sonra biraz zor. Şurada da bir kanlıca var, ona yaklaşalım. Mantarların en sevdiğim şeyi şöyle bir tane görürsünüz. Şöyle yanından bir daha çıkar, bir daha çıkar. Etrafından mantarlar çıkar. En güzel görüntüsü odur ya. Böyle bakmaya, görmeye doyamazsınız. Böyle birer ikişer mantar çıkartıyoruz. Sağ olsun ormancı arkadaşlar, burada ağaç kesen arkadaşlar. Bunları bırakmışlar bize. Hiç yoktan iki kilo mantar çıkarttık sayılır. Bakın bir cırnık mantarı da şurada var. Bunların yeterince büyümesi gerekiyor. Bu sene için çok geç kaldılar. Evet, az önce aldığım kanlıcanın yakınlarında bir kanlıca daha. Bakın üzerine artık kar yağmış. Evet, şöyle mantarları görüyorsunuz. Bunlar hep tertemizler görüyorsunuz. Bunlar tertemiz parlak olan köknar kanlıcaları. Biz o ağaca, köknara, güner ağacı da derler. Güner. Güner kanlıcası derler. Fena değil. Şöyle birkaç tane de buradan çıkarttık. Fazla da beklemiyoruz tabii bugün. Olabileceği bu. Daha erken gelmemiz gerekiyordu buralara. Daha önce. Karşıma çıkan şu güzelliklere bakın. İşte. Harika bir manzara. İkisi de aynı ebatta bakın. Evet, ağaç gibi yıktık, indirdik aşağıya, hop. İşte birbirinden güzel iki tane harika mantar. Bir tane de şurada varmış. Bunları görmemişler buralarda. Bunlar da bizim nasibimiz olmuş. Evet, bir yerden üç tane mantar çıkarttık. Gayet güzel. Toplanmış bir yerden bu kadar mantar bulmak gayet güzel, çok güzel. Bir tane de burada.
Evet, üç dört tane mantar çıkarttık buradan. Çok değil ama şu dönem için çok. Başka da yok gibi. Bakın ormanda gezerken karşıma araba çıktı. <laughs> Adamlar çok güzel bir manzara yapmışlar ya bakın. Bir de dizelmiş. Orada sanırım bir kav kava yazmışlar yazıyı. Güzel bir manzara. Arabanın sahipleri arabaya dokunmuyorum. Gelin buradan alın.